Selamlar, merhabalar. Bugün aslında çok bir şey yapamadım. Çünkü sabah terapim vardı. Ondan sonra işte kızlarla falan buluşacaktık yani. Bugün pek de çalışmadım diyebilirim. Ama biraz yenilenmiş gibi hissediyorum yani kendimi. Çünkü yani normalde terapi seanslarımda çok konuşan biri değilim bu arada. Yani nasıl oluyor o zaman diye soracak. Ya konuşuyorum ama bugünkü kadar değildi en azından. Bugün susmadım diyebilirim yani size. Neyse işte. Ama yine hiçbir şey yapmamak adına bari Türkçe netlerimi koruyayım diye paragraf çözdüm. 36 soru çözdüm. Buradan. Buradan bir yanlışım geldi. Ve burayı çözdüm. Bundan da 3 yanlışım geldi. 36 soru paragraf çözdüm. Bir de işçi problemlerine başladım. Buradan. Ve gerçekten o kadar kolay bir şekilde anlattı ki hani Eyüp Hoca. Ama işte daha birebir ÖSYM'lere falan bakmadım. Şu soru bilmiyorum. Anladım mı anlamadım mı hala bilmiyorum. Bir daha bakacağım. Ama çok basit yoldan anlattı yani. Bir de demiştim ya işte fonksiyonlara başlayacağım falan diye. Şimdi ben de Eyüp benim hem TYT VDD'si var hem de AYT VDD'si var. Ben dedim ki TYT fonksiyonları buradan çalışayım. Sonraki hafta AYT fonksiyonlarda uygulamalar falan filan işte buradan çalışırım diye düşündüm. Öyleli yani. Buradan da biraz <laughs> fonksiyon çalıştım. Ya aslında bu kadar. Bu saatte falan atarım yani video. İşte saat şu an kaç ki? 7.30 falan. İşte duşa girerim. Bir şeyler falan izlerim. Yani aslında bugün pek de çalışmayacağım ama yarın ve ondan sonraki günlerde falan hallederim umarım. Bugün bir de kuzenim beni bir eleştirdi falan. Bana bir şeyler söyledi. Ben öyle olduğuna <laughs> katılmıyorum hala da neyse. Bir de bugün gloss falan aldım işte. <laughs> Öyle yani. Sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Yorumlarda yorumlarınızı, hepinizin yorumlarını okuyorum bu arada. Zaten hani sanki öğren sadece 100.000 tane yorum geliyor falan da neyse ama hepinizin yorumlarını okuyorum bu arada. Ama böyle toplu aslında hepimizin hissettiği şeyler neredeyse aynı şeyler. Yalnız değiliz. Yani yalnız değilsiniz ya da en azından bunu bilin. İnsan yalnız olmadığını bilince de iyi hissediyor çünkü. Bilmiyorum yani. Öyle. Siz bugün ne yaptınız? Nasılsınız? Görüşürüz.